Alo? Zaza dayı müsait değil. Kim arıyor?
Kim aramış?
Ersoy Ulubey.
Eyvallah. Hello.
Telefonda bile düzgün konuşamıyorsun Zaza. Elo ne demek?
Yo ne diyeceğim ya?
Efendim diyeceksin, emredin diyeceksin, emrinizdeyim diyeceksin.
Yanlış numara. Sen sendikayı ara. Anca onlar senin emrine girer.
Girersin, girersin. Sen de girersin.
Sen Zaza inadı bilmişsin Ersoy. Mezara girerim gene kimsenin emrine girmem ha.
Cevher öyle demiyor.
Kimse o Cevher gelsin yüzüme söylesin o zaman.
Önce biz seninle yüz yüze görüşelim, sonra Cevher'i görür, diyeceğini dersin.
Ulan neredeysen söyle gelem.
Çocuklar seni arayacaklar. Nereye geleceğini söyleyecekler.
Alo. Bana diyeceğine sen telefonla nasıl konuşulacağını öğren. Edepsiz. Yüzüme kapatayım.
Zaza, eskiden selamsız bir yere adımını atmazdın.
Şimdi selam okuyayım. Selamı sonra vereceğim.
Daha Cevher ölmedi. Ne selası? Ben adamına iyi bakarım. Senin baktığından iyi bakarım.
Ne istiyorsun benden?
İstemem. Emrederim.
İstesen bir düşünürüm hele yapan mı yapmayan mı diye. Emredersen ölürüm, öldürürüm gene yapmam. Ben emir almayı sevmeyeyim, anlamıyor musun?
<laughs> Yok yok. Sen Cevher'i sevmiyorsun.
Söyle, nasıl ispat edek Cevher'i sevdiğimizi?
Her şey senin yüzünden başladı madem. Her şeyi düzeltmek de senin boynunun borcu. O serseri tayfasıyla arkadaşlık etmek istiyorsan et. Kiminle can ciğer kuzu sarması olmak istiyorsan ol. Umurumda değil. Ama benim tek bir çöpüm dahi arkadaşların tarafından engellenmeyecek.
Çöp
Sigara, uyuşturucu, silah fark etmez. Herhangi bir sevkiyatım engellenirse senden bilirim.
Yola Cevher'i dediğini bir müzakere eden. Bilirsin ben tek başıma karar almayı sevmiyorum.
Cevher benim yanımda. İyileşsin gönderirim. Belki de gelmek istemez. Yanımda kalır. Sen de yanıma gelirsin.
<laughs> Hele olacak bir şey iste benden. Ne oldu? Paraya mı sıkıştı? Para verem. Ben sevkiyat mevkiyat işlerine bakmayayım.
Bakarsın, bakarsın.